Büyük alkışlarınız gelsin.
2021'in Ocak ayında Gaziemir Belediye Başkanı Halil Arda'ya ait olduğu öne sürülen sosyal medya hesaplarında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret içerikli paylaşımların yapıldığı iddiasıyla İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatılıp, Arda hakkında Cumhurbaşkanına hakaret, halkı kin ve düşmanlığa tahrik, halkın bir kesimini sosyal sınıf, din, mezhep, cinsiyet, bölge farklılığına dayanarak alenen aşağılama, halkın bir kesiminin benimsediği dini değerleri alenen aşağılama ve suçu ve suçluyu övme suçlarını işlediği iddiasıyla dava açıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sosyal medya hesabından hakaret ettiği iddiasıyla hakkında dava açılan Gaziemir Belediye Başkanı Halil Arda'nın yargılanmasına devam edildi. İzmir 34. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya tutuksuz yargılanan sanık Halil Arda katılmazken, mahkeme salonunda taraf avukatları hazır bulundu. Savcı, sanık Halil Arda'nın Türk Ceza Kanunu'nun 53. maddesi gereğince, bir kamu görevinin üstlenmesinden, seçime tabi bütün memuriyet ve hizmetlerde istihdam edilmesinden ve seçme ile seçilme ehliyetinden yoksun bırakılmasını da talep etti. Hakim, sanık Arda'nın esas hakkındaki savunmasını hazırlaması için süre vererek duruşmayı erteledi.
Puanlama olan ve her ürünle ilgili ihtiyaç sahiplerinin birer tane faydalanacağı bir proje. Bu yaşadığımız pandemi süreci gösterdi ki İzmirliler dayanışma ve yardımlaşma ruhunda ne kadar güçlüydüler. Tunç Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Neptün Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Onların öncülüğünde İzmirliler bu pandemi sürecinde İzmir'de, Gaziemir'de, bütün ilçelerde müthiş bir dayanışma örneği sergilediler. İnşallah bu dönemden kısa bir şekilde, kısa bir sürede kurtuluruz.